Evet, Mertcan Bahar video atmış. Ekip ile uzun yol vlog cinnet anları. Ekip zaten cinnet geçirtiyor Mertcan'ın. Acayip bir ekibi var. O zaman bakalım chat, ben de sizin ilk defa dinliyorum, izliyorum. Aa, video direkt böyle başladı. Normalde böyle uzun uzun geçer sonra Mertcan girmiyor muydu?
Kanlı gömlek bir şaya. Ana.
Ana.
Ya.
Oğlum ne?
Ya.
Kanka bir şey.
<laughs> üç gün boyunca beraberiz beyler.
üç gün Bekir'i dövmece. Amına koydum.
Hayır, bunlar boxer modelli yapmamış mıydı Mertcan'ın? Ben mi yanlış biliyorum? Öyleydi değil mi?
Sana var ya, sana neler.
üç tane su aldım size ya.
Arabamız değişmiş. Haberiniz olsun, farklı bir araba geliyor.
Neyle gidiyoruz?
Bilmiyoruz, belli değil.
Doblo'yla götürecek bizi ya.
Ben geldim. Başka bir sıfatımı bekliyordun.
Ya dur oğlum, ne çekiyorsun? Yemek işini direkt halledeceğiz aga.
Kim yazmış aga onları?
Öğle yemeğini nasıl halledeceğimizi sana söylüyorum.
Öğle yemeğini o çocuğu öğle yemeği mi yenir ya?
Bak işte. Dinlemiyor ki beni.
İnsan değil miyiz?
Ekmek arası domates, salam.
Abi ben on dakikaya oradayım.
Alın ya.
Alo.
L üç yüzle mi geliyorsun taklalı garanti?
Mertcan Transporter'da. Aa, H yüz, H yüz o da olabilir.
Tamam tamam hadi.
Hani bizim sevdamız eritirdi dağları. Delirdim ya. Gerizekalı piç ya.
Serdar bağırıyor diyor. Video çekiyoruz, anlamıyor galiba.
Kim lan?
Hangi orospu çocuğu lan o?
En sevmediğim olayı yapacağım.
Ee, abi şunu şuraya atmayın. Şunu gidere atmayın. İğrenç. <laughs> Ben sevmiyorum chat.
Bu guy.
Endis.
Orada üç gün kalacağımıza göre üç farklı kombin yapacağım. Sinop'ta bunu giymeyi düşünüyorum.
Güzel güzel.
Trabzon'da bunu giyemem. Mertcan dedi ki bana Trabzon'da atletle falan gezersen seni ben bile tutamam dedi.
Oha.
Trabzon'da böyle gezeceğim.
Aynen aynen.
Seni sikerler. Bir bendim.
Kendimden geçti.
Şu karakteri sizi al lan önümden.
<laughs> Nasıl, nasıl yürüyerek geliyor öyle? Bu ekip kopartıyor beni ya.
Çekti kuziye. Hadi hadi.
Araba iyi. Güzel arabayla gelmiş. Ne H yüzden abi? H yüzün on katıyla gelmiş. Araba çok iyi.
Ne diyorsun ya?
Neredesiniz ya? Evdeyiz. Çanakkale gezisine geç kalsam bekliyor musun?
Bekliyor hocalar.
Nasıl
hocalar bekler.
Sikir.
Kalkmasın.
Oo.
Ali Koç biniyordu ya buna. Tesisleri bunda geliyordu lan.
Ne zaman turnuvaya bindi Ali Koç?
Turneo ne lan?
Eee bilmiş, turneyle gelmiş. Reklam mı almışlar?
Turneo.
Turneo. Bu Turne o değil lan bu. Ön tarafta iki kişilik yer var. Uzun yolda çok saracak bu olay. Şu teknolojikliğe bir bak.
Oha, bizim oğlum benim monitörden büyük. O ne lan?
Direksiyonu bir çekmeni istiyorum.
La sakin ol, ne oluyor?
iki bin yirmi beş model adam sahibinden ilan veriyor sanki. Yani iki bin yirmi beş model Transit.
Acun'un kafa gibi kare.
Ben küstahlık yapmam lazım buraya.
Ya oturacağım.
Jet Sosyete Ajdahan'ı.
Abi ben buradan çıkabiliyorum kafama göre ya.
İyi ben senin
Evet lan bu olay çok iyi. Mesela Buradan gir oradan çık selamun aleyküm.
yani.
E biz buradayız kanka sen.
Gel gel bir.
Bakın şuna bakın.
Ne o?
Koltuğu çekebiliyorum. Onun
O arkadakiler de geri gidiyor. Geri gitme.
Devasa özellik. Bu var ya. <laughs> Abartmayın be. İlk defa mı koltuk çektiğinizi gördünüz?
Oo. Ortaya yatın abi istiyorsan. Git gel iki bin iki yüz kilometre yolumuz var. Millet Hollanda'ya gurbet yolu diye gidiyor. Tek eksiğimiz mister Fest.
Oo, o da gelsin.
Bu arada ben bütün bu arabaları sürüyorum da kimse ehliyet sormuyor.
E abi biz de istemedik bu illegal hayatı.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Paul Walker gibiyim değil mi? Kimse bilmiyor mu gideceğimi?
Şu editleri, mimleri var ya çok iyi biliyorlar ha. Zaten Mertcan galiba kendisi montajlıyor, çok iyi yerlere koyuyor.
Bizim.
Aga biliyor herkes.
Umutcan bilmiyor.
Niye ben böyle servis gibi topluyorum ki milleti?
Niye niye niye?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Araba yeni alışıyorum ya, yol hassasiyeti.
Abi madem böyle servis gibi topluyoruz, benim eve doğrayalım, nargilemi alalım.
O nargilenin marpucuyla boğacağım bu çocuğu bak.
Kardeşim demek seni de düşmanlarım gönderdi. Oğlum yalan söylemeyin lan.
Oğlum böyle yayın açmayın be TikTok'tan para için. Herkes bu arada TikTok'a giriyorum böyle acayip acayip yayın açıyor. Adam bak denk gelmiş Mertcan. Yok yayın değilmiş, başka bir şey mi? Ben de gördüm canlı yayında kırptı. He bu göz hiç kırpmıyor mantığı var galiba.
Ben tam yüz senedir gözlerimi kırpamıyorum.
Düşman edinmiş amına. Aman Allah'ım ilk kişi arıyor.
Sen neredesin? Sana kötü bir haberimiz var.
Biz orada yokuz.
Sen E beşe çık, E beşe çık.
Ya ananın amı kanka, E beşe çık diyorum.
Bu senin için en iyisi olacak.
Oğlum taşak mı geçiyorsun? O zaman niye ekip evine gel diyorsun kanka bana?
Aa!
Bu ne lan?
Oğlum bu ne?
Abi o ne? Arabada bir bölme bulduk, arayacağım hemen.
Oraya bu tran şey oluyor ya, ticari araçlar olan dolayı herhalde sekreter ne bileyim kağıtları mağıtları her şeyi koyuyorlar. Arabanın her yerinden bir şey çıkıyor.
Olay var, olay var. Oğlum gelme ama. Kendi fren koyuyor. Mesela bastım gaza gidiyorum abi, çarpacağım. Bak ben dokunuyorsam o orospu
Lan yavaş yavaş.
Arabayı boş ver, annem bana yazdı.
Kim?
Senin annen. Annem bana yazmış ciddi anlamda.
Bu sanıyor ki ben araba kullanıyorum, bir şey yapamayacağım. Şu aradan gelip
Oğlum lan çarpacaksınız, şu arabayı düzgün kontrol edin Mertcan.
Olaya bak. Tık.
Oy.
Bir yolculuk yapacağız. Çok konforlu değil mi araba?
Bayağı iyi.
Neredesin? Tamam geldim. Bak yaklaşan mafyatik aga.
Vay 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 yarram hoş geldin.
Sen niye öne geldin? Omuz omuza mısın? Pazar pazar sefer yazmışlar abi ya.
Ulan pazar pazar işe gidiyoruz.
Oo! Ne oluyor lan? Da yapıyor.
Arabayı kiraladığı şirket diyecek kardeşim arabayı mahvettin ya.
Medet abinin oradayım.
Oğlum niye oradasın? Çıksana E beşe.
Nasıl yürüyeyim bu sıcakta sırtında çantayla? Niye bana bu eziyeti yapıyorsunuz oğlum?
dört metre araçla İstanbul'u gezdiriyorsunuz ya bak. Geliyorum, kapa telefonu.
Yarram hoş geldin. Otomatik açılmıyor mu?
Gelir gelmez bir şey buldu. Otomatik açılmıyor.
Ve
Daha ne istiyorsun, adam transit getirmiş sana. En azından H yüzde gelmemiş, otomatik kapı istiyorlar. Ekip de ekip ya.
Yolculuğumuz şu andan itibaren başladı.
Resmi olarak başladı. İlk durağımız Sinop olacak. Şimdi siz izleyenler de bir anda ne oluyor ya olmuşsunuzdur. Türkiye'nin en mutlu şehri Sinop diyorlar. Bu seneler de böyleymiş. Her sene birinci seçiliyormuş.
Yanında Kastamonu var diye.
Sağını s**.
Hey hey hey! Kastamonular! Destek çıkın bana, destekleyin lan beni.
Destek istiyorum. Hem orada bir vlog videosu çekip insanlar niye bu kadar mutlu? Met mi içiyor bu adamlar diye bakacağım. Ondan sonra da Trabzon'a gideceğiz. Benim babadan kalma bir arazim var. Oraya bir ev yapacağım. Ç- çakılı bir izimiz taşımız
Aa, güzel videolar geliyor. Bu videodan sonra demek ki o yolu çekiyorlar. Adam hem yolu değerlendiriyor hem videoyu değerlendiriyor.
Projesini ben çizerim. Boşuna inşaat okumadık amına koyayım.
Yarra yedik ya.
Ya
Mesela inşaat okumuş. İnşaat okumuş.
Adam konuma Sinop yazdı.
yedi saat.
Bu ne oğlum, sport mod ne demek ya? Arabanın niye sport modu var?
Yarra yedim ben de turbo var.
Bir su yok mu ya, ağzım kurudu.
Getirin
ya, ya şu arabayı bir tane mavi seçelim bak.
Ben gönüllüyüm abi.
Oo.
Tamam.
Abim sesli mi sessiz mi patlatıyoruz?
Ee, sesli istiyorum, bir şov olsun. Oo.
Lan burada şey var mı lan yolumuzun üstünde, hani bu tekerle üstünden geçilen.
Aa, neredeydi
Ondan istiyorum.
Hey kanka ne yapıyorsun?
O neredeydi ya? Onu nereye yapmışlardı? Bilen var mı chat? Ben bilmiyorum ya. Bu şey yolu vardı ya, müzikli yol. Ha nerede o müzikli yol? Tamam siz bir yazın chat bilen varsa.
Ya bu.
Bu kadar. Bu kadar.
Salak Polat makası attı amına koyayım.
Ne çalıyor biliyor musun bu arada ne çaldığını?
Ne çalıyor?
Romeo ve Juliet, Hande Yener.
Ondan çok hızlı geçince Uzi çalıyor.
Hadi lan.
Maalesef bu Ankara'daymış, Beypazarı'nda.
Tamam, Ankara'ya gitmiyor muyuz?
Ne alaka oğlum, Bolu'dan
Aa bak chat sizden önce cevap verdiler.
Ankara
Adamlar videoda bana cevap veriyor.
Yemek yiyelim, acıktık ya.
Yemek yiyelim.
Ülkemizin en meşhur mutfağının olduğu yer Bolu.
Tamam, Bolu'dan geçerken bana haber edin, bir şey yiyelim. Et yemek yok. Vallahi yok. Yedi kişiyiz, et yok.
Tost mu yiyeceğiz ama?
Et yemeyin diyorsun da biz gitsek bir yerde bir kilo köfte pişirsek zaten daha karlıya gelecek enayi.
Nerede piknik yapacaksın ya?
Piknik yapmayacaksın ya. Adamlar orada zaten kiloyla köfte pişirilir diye ilan şey yapıyor. Adamın işi bu.
Tamam. Öyle adamlar varsa bu Torbacı gibi otoban gibi.
Var.
Ben okeyim, köfte yeriz değil mi ya?
Evet.
Abi yüz yetmiş beşle gidiyoruz.
Oğlum bu araba nasıl yüz yetmiş basıyor?
Harbi gidiyor araba yani. Yürüyen tabut gibi.
Oğlum. Yapmayın kanka.
Bu yeni model arabalar transit transit fark etmiyor. Hepsi iyi gidiyor.
Nasıl böyle iyi mi?
Doldurdum tabancamı koy.
Akustik. Bekir de şarkı açtırıyor.
Dinleyelim bakalım neymiş.
Abi bak biz ciddi demokratik ekibiz ya.
Aynen. Herkese karşı.
Derken kardeş.
Normalde bu adamın söz hakkı olması çok...
Yani benim söz hakkımda bunu değil mi?
Kardeş.
Dur oğlum araba kul.
Yürü hadi hadi işim
Sen, sen gider misin arkaya?
Kanka.
Git arkaya. Git oğlum, ben muavinim amına. Bir özellik buldum.
Ne özelliği?
Oxford.
Saçmalama. Transformers olmasın amına.
Oxford klimayı kapat.
Lütfen tekrar edin.
Ananı
Bir daha bir daha. Bir daha.
Klimayı kısar mısın yoksa açar mısın?
Bir telefon görüşmesi yap.
Ananı götünden
Hemen bak hemen Türk, Türk'üm demeden.
Ananı sikerim Oxford. Ara lan canlı desteği.
Bir telefon görüşmesi yapmak
Beni aratsana, beni arasana.
Yan koltuktaki fırlatmayı aktifleştir.
Hayır. Hayır.
Sedo ara.
Şeyde bu Mercedes'te mi ne bu özellik vardı? Yan koltuğu ve fırlatma özelliğini etkinleştiriyor. Tamam başlatılıyor falan diyordu. Güzel bir özellik. Bu arabada da vardır belki. Hepsi ekliyor.
Camların kapalı, fan hızını
Tamam kanka siz geliştirin biraz yayınızı.
Sanki otobüse binmişler bak. Kulaklıkla şarkı dinliyor. Köpeklere takılan aşı küpesi gibi. Kiloluk köfte satan bir yer var mı? Bir baksanıza navigasyondan Furkan.
O ne demek ya?
Navigasyondan bakmayın amına koyayım ya. Ya hiç mi uzun yola çıkmadınız siktimin memleketinde ya? Giderken görüyorsun zaten sağda kiloluk köfte.
Adam elinde bir kilo köfteyle bekleyecek
Lan tabela var, adam beklemiyor ya. Allah Allah.
Oğlum ya adam böyle bekliyor değil mi, köfte elini tutuyor. Bir kilo köfte.
Adam bekliyor amına. Bu arada bunu göstermek istiyorum, rezillik.
Gariban ya bunlar.
Level C beşe I D G kavga etmiş.
Nasıl bir kavga?
I D G demiş ki hav hav hav.
Telefona bakıyor ki orospu çocuğu bu nasıl bir video?
Kanka çekiyorum ya.
Kankadan da adam.
Ya abi çekiyorum ya.
Hiç mi görmedim böyle çeviriyor ya çocuğa bir anda.
Abi nereye o, nerede oldu?
Level C beşe ne dedin?
Ne dedin bir daha söyle bakayım.
Level C beşe.
Aa ama büyükler.
Büyükler öyle dememelisin. Ne dedin bir daha söyle.
Ananı sikim çok hızlı girdik gişelere.
Tamam sakin ol yavaşla.
Allah'ım ne olurdu kadar.
Gişeler sıkıntı, böyle gişeye giriyorlar, araba perte çıkıyor yani. Aralarını ayarlayamıyorlar bazı geniş arabalar. O B M W hangi plaka? Yabancı ülke.
Sen tırcı abilere de sorabilirsin bak, onlar bilir en iyi köfte yemeği.
Oo. Abim bu yolda yemek yenecek bir yer var mı?
Trafiğin sonunda mı?
Evet evet evet. Sakalını sikerim.
İndiğimiz yerde senin
Ölüm Allah'ın emri turizmine merhabalar. beş dakikalık mola vermeye durumuna gelmiştik. İhtiyaçlarınızı, tuvaletinizi yiyeceklerinizi karşılayabilirsiniz. İyi yolculuklar dilerim.
Görüyor musun? Bunu iç, içiyorsun, gökyüzüne çıkarıyorsun.
Sizi böyle kandırıyor. Oyun ayağına zehirliyorlar.
Hiçbir
Siz sakın içmeyin arkadaşlar.
Bırakacağım diyor, bırakmıyor kanka.
Bak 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 bak. İç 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 çek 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 çek.
Oğlum ölüp gidecek lan adam.
Bir kilo.
Bu kadar adamı kuru pilav.
Kaç kilo? bin altı yüz çarpı üç. Her durduğumuz yere beş lira bırakırsak dönemeyiz.
Gidemeyiz de.
Günde üç çarpı beş, üç, on beş, on beş, elli bin lira yemeği ver.
on beş K. Mertcan Bahar olarak şurada beş bin lira hesabı öderler.
Yolcularımız üç kiloluk köfte attırıyoruz bilginize.
Dur bekle.
Hadi gidelim buradan.
Sanki üç kilo kaç kişiler? iki, dört, altı kişiler. Yani altı olsa hepsi dört yüz gramdan iki dört yüz. Aynen üç kilo mecbur gider.
Tuvalette muhabbet ediyoruz ya.
Zaten köfteleri attırmışlar. Köfteler pişiyor zaten. Bir de bana gelmiş diyorlar ki köfte attıralım mı?
Hayır.
Eline sağlam bekliyor.
Başlar başlamaz Tufan senin yanına geldi. Ben miyim lan sorumlusu?
Bu adam niye her şeyi
Ya bu var ya bu adamı kanka.
Şikayet edeceğim.
Tamam.
Üç kişiyi bırakalım geri gelelim. Caner, Furkan, Bekir.
Ben ne yaptım lan?
Çok zor. Kanka orada bağırıyor.
Beni bırak.
Bize bakıyor.
Ben mi bağırıyorum?
Sen bağırıyorsun.
Ben mi bağırdım?
Sen bağırdın.
Peki ben dün bu grubun içerisinde konuşurken beş kişi benim video dediğim zaman niye benim anama sövdü?
Ama o beş kişi de sende yoksun ki. Oy köfteler de.
Bir şeyi sağlam tut be. Kimyon dökmüşler köfteye. Adam servis.
Geldi.
Mezeler de harika.
Furkan'ın önüne aldığına bak, stok yapmış.
Kardeşim bu köfteyi ben kavgasını verdim. Yapayım o kadar da stok ama değil mi?
Bu köfte gerçekten güzel bir köfte. Tam olarak Köftesi değil mi?
Senin Allah'ına gideyim.
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyor bu?
Sinop'a gidip ev bulmamız lazım. <laughs> Bir ev tutacağım bu sefer size cidden.
Annenle kardeşini alırız. Size bakar.
yedi odalı bir ev buldum, şimdi iletişime geçiyorum, çözüyorum.
O ne oğlum, malikane mi? Logan Paul'un evi mi? Sinop çarşıda iki artı bir kanka. yedi oda ne alaka?
Orada yedi oda yazmıyor mu?
Ama iki artı birde on kişi nasıl kalıyor? Sen konuş bu adamla.
Ödeme bilgileri istiyor.
Nasıl oğlum, adamla daha konuşmadan ödeme bilgileri ne ara geçti?
Ben para vermeden adım atamayacağım. Gidince veririz de. Bizik bizik yabancı.
Tamam.
Niye benim önümden yiyor? Milletin içinde de yapıyorsun ama.
Kanka sen- Ya senle bir yere gidilmiyor.
Ben böylesem okey misin? Senin Böyle alıyorum.
Okeyim, bana ne ya? İstediğin yer.
Bak ya şuna bak.
Umurumda değil, yemin ederim.
Oğlum zaten adam da senin önünden yediği için sıkıntı olmuyor.
yüz dört desek olur mu ya? dört iki yüz elli diyelim bari ya. Tamam abi. Akşam geliyorum. Peki abi deniz manzaralı mı?
Aa, siyah gül kolonyası. Bunlar ne kadar?
Bakayım mı?
yüz elli lira. Kolonyaya gerek var mı?
Hayır.
Ticari hatalar. Mesela o kolonyayı bana esrarengiz geliyordu ve alıp kokusunu almak istedim. Geldi elime sıktı, almadım. Gerek kalmadı.
Oğlum ama şimdi sen bir daha aynı kokuyu istediğin zaman alamayacaksın.
Abi çay alabilir miyiz? Oo, teşekkür ederiz abi. Çimeni beğenmiştik zaten. Kolonyaya bak.
<laughs> Abim her yere sıkıyor yani. Çık. Olacak.
Aa, kolonyalar hediye. Ben sana ne dedim az önce, al kendi yorumlarını yap bu kameraya.
Adama o kadar laf ettik az önce.
Teşekkürlerimi sunuyorum buraya.
Soğuk su iç lan. Hey yolcularımız, molamız bitmişti. Ölüm Allah'ın emri turizm. Hayırlı yolculuklar.
Adamların molası yirmi dakika, yirmi dakika ne ya? iki saat sürdü. yirmi dakika diyorum.
Yırttı, uyuyor orada. Uyan!
Oğlum uyanmıyor, bay ölmüş olmasın bu?
Çukay yedi yedi ama.
Caner. Kanka köfte mi dokundu? Beyler sıkı tutunsanıza be. Ön camdan çıkın. Dur.
Oha uyanmadı.
Uyanmadı. O kadar iyi oyuncu değil. O bir ağzında kürdanla uyumuş ya. Oğlum niye uyuyorsun kardeşim öne madem geçtin?
Niye burada uyumuyor mu?
Nasıl yani ya?
Oğlum şoför uyuya mı kaldı?
Tekrardan on beş dakikalık mola yapmaktayız. İşemek, sıçmak, alkol içmek, tüketmek serbesttir arkadaşlar.
O ne demek?
Baba bir şey diyeceğim, Cabbar'a çok benziyor. Biliyor musun Cabbar? sıfır bir Cabbar. Cabbar hep haklı mıydı?
Namusuma bu bir şey biliyor ya.
Arkadaşlar video tam olarak burada durdurup kaç para
Harbi benziyor bu arada. Ben bilmiyordum ama az önceki editte benziyor.
Yorumlarda yazarsanız bilene ödülümüz varmış Mertcan Bahar'dan.
Ne kanka bak masraf
Size söyleyeyim mi? Eğer sıfırlamışsa üç bin T L doluyordur.
Hem de bir depo benzin değil mi? Doğru bildikleri için. Tuvaletler bok gibi kanka.
Tuvaletler kötü mü?
Çok pis. Vallahi çok pis.
Niye kulağıma söyledin ki?
Ayıp olmasın bak kardeşimize.
Abi orada bırakma çok tribet. Ha. İyi lan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi mutlu oldum.
Chat, Chat bir depo bedavamız. Mertcan Bahar'dan <laughs> nasıl bildim ama.
Falan bekliyorsun.
Ben uyardım.
Yok yok. Şuranın tuvaleti var mıdır?
Kanka bence var. Sağ sağ. <laughs> Engelli tuvaleti değil oğlum.
Oğlum ölü civciv kokuyor. Ben benzinlik daha mı iyiydi ya?
Kanka bence biz bir sonraki benzinlikte şansımızı deneyelim.
Ebola, tetanoz bir şey olacak. Kanka siz bekleyin olmadı ben geliyorum. Şimdi bu adam dövüşçü değil mi? Göreceğiz kim dövüşçü. Oğlum yirmi beş kuruş var.
Zengin ya unuttu onların olduğunu ama. Baba.
Aa baya kötü vurdu.
Az vurdu, az vurdu. Çok düşük vurdu.
üç bin vur şu an sana otuz bin lira göndermeyen.
Onunu sikeyim. Oo üç bin.
Lan makine bozuldu.
Ya yürü git. Lan yürü git.
Nasıl üç vurursun?
Ne oldu uyudun? Yarrak gibi yarrak.
Oğlum saygılı ol lan.
Yarrak gibi uyudun.
Alkol mü?
Muavin Bey.
Evet yarrak gibi uyudun yarrak.
Bak onun içine kola koysan uyku sıfır olur.
Neyin içine?
Kahvenin içtiğin kahvenin içine kola koy, uyku sıfır. Bab Babam öyle yapıyor çünkü.
<laughs>
Anasının nikahı bir de külat kafası da güzel olsun.
<laughs> Babam otobüs şoförü gece gündüz araba sürüyor.
Kahve kola yap.
Kahve kola.
Kocaman bir özür borçlu yıllara.
Senin götün.
Senin götünü sikeyim.
Sen de ben.
Götümü sikersin.
Şimdi ne mi yapmaktayım? Yollara bakmaktayım. Elimdeki cigaramla deplasman yolundayım. Boğazım kurudukça ben biramı yudumlarım. Bana kız vermeyeni a**ayım.
Baksana Marmara'ya özenmişler ama. <laughs> Avrasya sanki. Kastamonu halkı değil mi işte?
Ne diyorsun oğlum?
Ne oldu lan?
Kastamonular bu
Hala sabahtan beri Kastamonu halkına laf yapıyor. Şeyden dolayı ya.
Güzel destek bekliyorum sizden.
<laughs> Sadece destek bekliyor. Son iki saatimiz kaldı. Sinop'ta yeni evimizi de göreceğiz. Nasıl bir yerde kalacağımızı merak ediyorum. Bekir çözdü çünkü sıkıntı bir yerde olabilir. Yarın da Trabzon'a devam edeceğiz. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de dislike atın, abonelikten çıkın.
Tünel hangi tünel biliyor musun?
Hangi tünel?
O Binali Yıldırım'ın onu da ben yaptım deyip simidini çekti.
O tünel.
O tünel.
Abi şu olayı seviyorum işte ya. Araba yok.
Abi ses açma kapatma değil mi o olay?
şey O da çok hoşuma gitti. Karşıdan araba gelmiyorken uzunları kendisi açıyor. Araba gördüğünde kapıyor. Nasıl olduğunu anlamadım. Evrim ağacı umarım bununla ilgili bir video yapar.
Abi çok hızlı gidiyoruz ya.
Daha eve gideceğiz, yerleşeceğiz. Abisinin gülü, bari uyuyalım birkaç saat.
Neresi lan bu?
Bu ne kanka? Biz nereye geldik?
Tek şeride düştü yol.
Çalışması var işte.
Nasıl bir şeymiş ya? Nasıl bir kafaymış ya? <laughs> Burada Ilgaz Dağı'ndayız şu an. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısı. Muavin şunu sesli bir şekilde aç ya.
Ver abi.
Hadi sesli.
Sesli mi sessiz mi?
Sesli.
Sesli. Ananı sikeyim.
Bacınızı sikeyim.
Bir tane daha versene.
Saat şu anda on iki oldu. beşten beridir yolda. yedi saatlik yere on on iki saat.
Tek Mertcan sürüyor. Başka orada ekipte kimsenin ehliyeti yok mu ya? Adam kimseye güvenmiyor mu?
Gideceğiz. Yorgunluk çöktü.
Yorgun değilim dersin.
Bak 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 domuzlara bak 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 bak.
Hani?
Domuzları gördün mü?
Görmedim.
Çektim ben.
Az gözüktü mü?
Evet, bembeyaz domuz.
Oğlum bu adam cin min görmüş olmasın?
Kanka iki tane beyaz domuz.
Beyaz domuz mu olur Amerika Pembe dolanlardan.
Beyaz mı olur?
<laughs> O Sünger Bob'taki domuz geldi buraya.
Oğlum Sünger Bob'da domuz yok ya.
Ya abi ben domuz gördüm.
Böyle yollarda çok dikkat edeceksin, her şey çıkabilir. Bir de Kastamonu'dayız, ayı mayı çıkar. Arabayı ikiye böler. O yüzden dikkatli gideceksin.
Osurmasa geğirmesi de dert amına koyayım ya. Uyusa horlar, dursa götü dursa ağzı durmaz. Nasıl bir çarsın ya?
Çar ne ya? Sen hayırdır amına koyayım ya? Twitch'teki Şükrü gibi triplere giriyorsun.
Kanka boş yapma.
<laughs> Twitch'teki Şükrü ne alaka?
Her şeyden olumsuz herif amına koyayım.
Ya gerizekalı sıç amına koyayım ağzımıza o zaman. Ağzı durmuyor, götü durmuyor. Hadi uyusun diyoruz. Onda da horluyor.
Bana bak amına Sesini yükseltmek
Caner Gergin.
Ne olacak? Ne olacak? Ne yapayım?
Ebloluk yapma. Seni var çatı çatı.
Arkada ne oluyor ya?
Var boyu sikmiş Furkan'ı.
Duman mı dinleyelim?
Eee Sinop hala olmadı mı ya? Ha?
Buradan da açılıyor.
O, o.
Bunu biliyor muydun?
Hayır. Ya Bekir söyledi ama.
Adamlar sabahtan beri sadece bir kapı kullanıyor.
Abi çok iyi değil mi? Sağlı sollu.
Bak işte.
<laughs> Hayır lan.
Adam heyecanını aynen yani burada.
Heyecan.
Allah bir.
Oğlum ne bağırıyor ıssızlıkta bu. Ne oluyor beyler? Bir yanda.
Biz Sinop'a gidiyoruz. Issızlığa bak, hiçbir şey yok.
Bir sigara iç gir.
Yapma. Aa, marı.
Marı. Marı mı?
Geçen adam da tribe girer. Dört tane kişi ne yapıyor yolun otobanın ortasında?
Hayır hayır. Tamam hayır. Kanka yapma yapma.
Ya şehirler arası insanlara da kral çıplak yapıyor.
Hava da çok güzel böyle. Ne çok sıcak ne de soğuk.
Hiç serin değil ya.
Oğlum taş köprü burası. Kastamonu'nun içindeyiz.
Şaka yapıyorsun.
Ben de niye bu kadar huzurlu hissediyorum diyorum.
Sarımsak satan görürsek duralım.
Arabanın içi sarımsak kokar. Kastamonu sarımsağı bak.
<laughs> Şakası olmaz diyorsun.
Kastamonu tabelası görürsek fotoğraf çekilmek istiyorum ben ya.
Taş köprü tabelası olur mu? İlla Kastamonu mu lazım?
Olur olur.
Gel çekeyim ben seni ya. Dedenim ben
<laughs> Adam memleketini seviyor, memleketini.
senin ya. Taş köprünün oğluyum de bir de.
Taş köprünün oğluyum. Taş köprünün oğluyuz.
Oğlum bu. <laughs> Aklım.
Gider aklına çünkü aklına aşkının aklına.
Fotoğrafa baksan tam söylerken cheese gibi.
Teşekkürler, iyi oldu valla.
Ben böyle gideyim mi lan koruma gibi amına koyayım.
<laughs> Nasıl kapıya mı asılacağım? Sen biliyorsun.
Lan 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 lan. Yavaş yavaş.
Oğlum araba uyarı atıyor ya. Öyle kapılar falan açık kaldığı zaman yeni modeller git.
Caner de Ordulu, Ordu'ya da mı gitsek?
Benim orada evim var.
Senin evin var.
Hem tarla hem ev hem ahır.
E bu orospu çocuğu zenginmiş, bize ne oynuyor yıllar?
Vallahi da billahi da bak Kastamonu taş köprü sarımsağı satıyordu adam.
Tam geri gidemez miyiz? Çok mu arkada?
Manyak mısın? Geçtik.
üç yüz metre falan yok.
Abi alalım şu sarımsağı.
Zaten geğirme osuruk kokusundan duramıyoruz, manyak mısınız? Devam.
Ya abi siz niye böyle?
Arkada Caner, önde sen ya. Hayatımızı siktiniz zaten. Devam edin amına koyayım.
Ya yürüsene.
Kanka Kanka sikerim sarımsağını, bas gaza ya.
Şu sarımsağı alalım. Karabiberini sikerim.
Harbi sikerim senin karabiberini.
Yavaş gideceğim, görürseniz söyleyin.
Aha sarımsakçı.
Ciddi misin?
Aha evet sarımsakçı.
Oğlum ne sarımsakçı? Mermerci sarımsakçı diyorum lan.
Dur bir şey var orada ya.
Aha bulduk.
Vallahi bulduk.
Sarımsak.
Selamünaleyküm. Yapma kanka ya. Tövbe tövbe.
Oğlum gerçekten mezar zannettim he. Mezar yapan yermiş.
Abi sarımsağın başında biri yok mu? Ölürsen bir daha dene. Kanka full böcekli bunlar.
Ya şurada doğal olduğunu gösterir oğlum.
Adam diyecek gece gece kriziniz. Hamile işim var. Abim kusura bakma, rahatsız ettim gece gece.
Yok estağfurullah kardeşim.
Ya senin bu sarımsakları gördük de hamile işim var, parasını bıraksam alsam olur mu?
Ben yakındayım ya, iki dakikada oradayım.
Tamam yorulmazsan gel abi. Oğlum o nasıl bir böcek? Kafasını döndürüyor. Kanka iple alıyor.
Ya
Oo böceğe bak lan, canavar gibi bir şey. Koca
Kanka neyden korkuyorsunuz? Abi
Ama adamlar da güvenmiş yani, anladın mı, oradaki insanlara. Bırakmış her şeyini gitmiş yani. Kimse de almıyor demek ki, çalmıyor kimse.
Bu doğa lan, doğa doğa.
Kapa kapıyı, kapa kapıyı kapa.
Doğanın nesinden korkuyorsun?
Tamam istemiyorum ben doğa.
Nereden geliyoruz böyle ya?
İstanbul'dan abi.
İstanbul'dan geliyoruz abi.
Allah razı olsun abi.
Sen nerelisin abi?
Allah Allah, nereli acaba?
Oğlum çok böcek var.
Ya bir dur.
Abi bu taş köprü değil mi?
Kastamonu.
Kastamonu.
Hı hı.
Belli abi.
Çok yakar, dikkat et.
Ha bundan yarım kilo alalım.
Abim çok memnun olduk.
Güle güle gençler, kendinize dikkat edin.
Kendine çok iyi bak.
Sen de kendine dikkat et.
Şivene kurban abim.
Hayırlı yolculuk, bak duydun mu abi ne dedi? Hayırlı yolculuk dedi.
Global.
Ya global bir adamım ben. Atacağım yarrağı şimdi ona saplanacak.
Eee gelememişler ya bir türlü.
Amına koyayım ya. Harbi
Arkadaşlar yola köpek atladı, bir fren çaktık, Caner Spear çaktı Furkan'a.
Bu adam uçmuyor, bu adam uçmuyor. Sen nasıl uçabiliyorsun amına koyayım ya? Kanka canım yanıyor canım.
Tamam köpek çıktı olabilir böyle şey. Ya köpek arabadan mı?
Bekir ben size mi konuşmuştuk? Tamam abla geliyorum. Takip edecekmiş. Karşısı var ya. Orası.
Şaka yapıyorum.
Ya hayırdır tuttuk da ya.
Burası komple mi? Üç katlı mı?
Üç katı da bizim.
Allah'ım Sinop'a geldi.
Oo iyiymiş la, fiyat iyi o zaman ama günlük mü dört bin lira ayarlamışlar?
Orada sigara içebilirsin.
Ben yerde yatmak istiyorum.
Hemen yatmadan önce çocuk sizi bu saate kadar bekledi. Bir resim alalım.
Tabii ki. Tabii ki.
Gel uzanalım, çekilelim. Peki. Oğlum ben yerde yatmak istemiyorum.
Samimiyet.
Hepiniz geçin ya lütfen.
Gel
Yaşa, helal olsun sana.
Vallahi Sinop mutlu bir ilginç ya. Herkes gülüyor bak gece iki.
Odaları e, gönderiyorum. Herhangi bir şeye ihtiyacınız varsa üst kattayım. Banyo burası.
Hadi eyvallah.
Evimiz çok güzel. Şimdi size mini vlog yapacağız. Burada çifter kişilik yataklarımız var. Klimamız çalışıyor. Burada tek kişilik bir yatak. Yer yatağımız var. Bu sertmiş ya. Yattığın zaman sırtın yere değiyor.
Ben ben içerideyim.
Böyle bir banyomuz var. Oturma yeri var.
Bence gayet iyi.
Elini ben
Oha oturma yeri var lan banyo.
Ne yaparsın oğlum?
Yapamaz oğlum. Ananı s- Nasıl yaptın lan? Parmağını sokuyor deli piç. Lan yatak kuracağız aga. Efendim abi? Karpuz mu?
Oo.
Buradan çıkma, git oradan. Bizim mekanımız değil mi?
Abi hadi.
Amına koydum onu oğullarım.
Tamam kapat.
Ayakkabım orada.
Aa döveriz.
Ev sahibini şikayet edeceğim bunu.
Kanka yalan söylüyor. İnanma oğlum bunlara.
Yalan söylüyor. Sen bizim dostumuz.
Açtın kapıyı amına koyayım. Geri zekalı bir sen akıllısın. Amına kodum malı.
Ayakkabım yok. Piçin çok. Tamam kanka aç hadi çocukluğu var. Tamam abi özür dilerim.
Aferin.
Kanka çatal matal getirsenize.
Bunu böyle yiyeceğim. Çatal değil.
Ağız bantlarından oldu.
Nefessiz kalır ölür ama.
Hayır, internette bir şey gördüm, bir tane mıknatıs var, burunları açıyor.
Adamın horlaması mı dert oldu?
Mıknatıs mı var? Ha buruna falan takıyorlar. Galiba o tarz bir şey vardı. Temu'da mı var?
Size şimdi.
Göreceksin gece nasıl
Seni istemiyorlar kanka.
Ben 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 abdest alayım, kafama sıkın kurtulun kanka.
Seni istemiyorlar. Kevin. İçine bakar mısın?
Oğlum bu erik mi?
Regal mi?
Abi şu Angelika Erik var ya çok iyi ya.
Hayır, Arçelik.
Ya Regal marka televizyon kardeşim.
Aynen.
Kimse anlamadı.
Hayvanda admini sikersin öyle.
Ver abi içeceğim var.
Hayır. Oğlum oho bunu nasıl yapıyor?
Ver abi bir tane daha ver. Beni
Ya yeter.
Mermi gibi.
Adamlar bütün mahalle uyutmadı ya. Chat. Abi kimse uyuyamadı onların yüzünden diyorsunuz da. Yani adamlar böyle.
Arkadaşlar şu an sabahın saat kaçı lan? Beşi mi dördü mü? Fare alarmıyla uyandık.
Saat beş buçuk. Bir saat uyuduk sadece.
Evde fare var ve şu görmüş olduğunuz kediye onu avlatmaya çalışıyor şu an.
Hadi oğlum hadi gel.
Konyalı osura osura uyuyor. İpneler dönüyor. En son şuradaydı. Ben vurdum tak tuk bir ses geldi, sonra bir daha ses gelmedi.
Buraya işemiş lan bu. Bak buraya işemiş. Fare işemiş. Ben diyorum oğlum o hareketliliği ben görmüşüm.
Bunu niye uyandırdınız oğlum?
Evet.
Evet, uyandı zaten buraya. Uyandı.
Ama fare varmış kardeş.
Nerede?
Tık tık Gördük oğlum, fareyi gördük.
Evde. Arabada.
Sen çalışacaksın lan. Büyük adam olacaksın lan. Kalk dayı kalk, fare var.
<laughs> Sokaktan fare şey.
Yaz ara bir şey yap.
Lan sokaktan fare değil. Sokaktan kedi getirmişler ki fareyi avlasın.
Direkt kaloriferin yanından geçti kanka.
Ne yaptı peki?
Kakasıyla çişini yaptı.
Burada yok dayı, burada yok.
Sabahın beş buçuğunda uğraştığım işlere bak. Abi canlanmaz değil mi geri? Dur bakayım. Ananı.
Ama iyi yakaladı, iyi sıkıştırmış abi.
En son çok acayip bir şekilde video bitti chat. Gayet güzel videoydu bu arada Mertcan. Her zaman gibi acayip bir ekibi vardı. Ee, Kesit kanalı videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman biz yayına yine devam ediyoruz.